Kendi konumu içinde kabullenen, herkesi seven ve sayan, tek başına cennete gitmektense insanlarla cennetin koridorlarında dolaşmayı tercih eden. Bir kardeşinizin bir müşahedesini arz edeyim burada. Biz oyuz bakın, siz osunuz. Görüyor ki kendisini böyle izaz ikram ederek bir rıhtımdan cennete götürmüşler. Orada kendisini huriler karşılamış. Cennetin içine girmiş. Maide, semavi maideler inip kalkıyor, sofralar inip kalkıyor. Yani dünyada gözün görmediği, kulağın işitmediği, beşerin aklına hutur etmeyen nimetler birbirini takip ediyor. Diyor ki biraz durdum durdum burada canım sıkıldı. O insanların olmadığı yerde ne duracağım? Ben gider çıkar dünyada hizmetim, çıkarın beni dünyaya falan dedi diyor. Rabia Adviye'ye dar demişler cennet. Car diye inlemiş. Var mı komşu orada? Evet, biz bu ülkede soydaşımız, dindaşımız, vatandaşımız bunlarla beraber bu ülkede huzur içinde yaşayabiliyorsak, bunlarla kabir hayatını sürdürebiliyorsak, el ele tutup mahşer badiresini bunlarla aşabiliyorsak, el ele tutup sıratı beraber geçebiliyorsak ve beraber el ele tutup Hz. Muhammed'i beraber dinleyebiliyorsak, Livaül Hamd altında onun sancağı ona ruhlarımız feda olsun. Beraber huzur soluklayabiliyorsak, Üdhuluha aminin, cennete emniyet içinde girin, hitabını, iltifatını beraber alıyorsak mesut oluruz. Rica ederim, cennet bile olsa bizi ferdiliğe çekmeyin, istemeyin. Ben o yalnızlığa gitmek istemem cennetin firdevsleri bile olsa. İşte siz derken ben bunu kastediyorum. Bir yere takılıp kalmak kadar fena bir şey yoktur. Gönüllere alınmalı mutlaka. Ben hayatımı yine ukalalık yapıyorum. Sevimsiz buluyorsanız kes diyebilirsiniz. Hayatımı hem bir yönüyle kendi dediğim çizgide yaşadım, bir yönüyle de anneme babama hiç muhalefet etmedim. Ukalalık sayabilirsiniz. Çok ender insanlardan biri sayılabilirim babama saygıda. Mesela gölgesine ayağımı bastığımı hatırlamıyorum. Şimdi bu fazla mıdır biraz bilemeyeceğim de. Kendi hatıralarımda da demiştim. Babamın yanında mevizelerim müstesna. Mesela çıkmış vaaz etmişim, o da oturmuş dinlemiş. Konuşuyorum. Ama bunun dışında konuşma olarak kaç cümle konuşmuşsam sayabilirim bunlar. İsterseniz şimdi bile gözlerimi kapatıp az hafızamı zorlayınca söyleyebilirim kaç kelime konuştuğumu. Bu kadar sınırlıdır.
Ve hele bir gecelik bir hatıram vardır ki, misafir gelmiş de yanımda yatmıştı. Bir tarafta kütüphane, bir tarafta misafir, bir tarafta da babamın köyü, bir tarafta kıble. Dört yanımı o gün rastlantıya ihate edince ben kitaplarıma ayak uzatmam, kıbleye de uzatmam. Misafirime saygısız olur, ayaklarımı medresede yatıyorum. Saygısız olur. En son o tarafa doğru uzatırken aklıma geldi ki orada babamın köyü. Onu da uzatmam. O gece oturarak geçirdim. Belki başka zamanda olmuştur. Fakat babam beni dizinin dibinde tutmayı çok arzu etti. Onun kadar saygılı oldum, annem de dizinin dibinde tutmayı çok arzu etti. Ne var ki her ayrılırken elini öptüm, ayaklarını eğilircesine elini öptüm. Ve ayrıldım, bildiğimi yaptım. Hizmet dedim, bildiğimi yaptım. Hiçbir şey demedim, rencide etmedim. Ama gitme, hizmet etme demediler belki ama burada kal. Alem ölürse sen de öl. Alem çile çekerse çek, alem takibe uğrarsa uğra. Alemden ayrı yani herkesin dediği gibi belki yani sen mi kurtaracaksın? Hayır estağfurullah, kurtarma iddiası yok ama kurtulanların arasında bulunma şansını kullanmamdan beni mahrum etmeyin. Mesela bir gün yemek yemedim, oturdum. Gırtlağımda düğümlendi kaldı. 2 gün yemedim, 3. gün bu defa annem doldu. Abi evladım dedi, yapma böyle, gideceksen git dedi, yani hizmet et dedi. Ve yine gideceğim yerde belki babamın vefatı da söz konusuydu. Vefatına herhalde bir hafta kalmış olduğunu kendi de biliyordu ki ayrılayım dedim. Baktı bir yüzüme, dedi ki gitme evladım dedi. Gelecek perşembe git dedi. Ramazan'ın ilk perşembesi git dedi bana. Bir daha içini dinledi, açtı gözlerini. Git oğlum dedi. Gelecek perşembe ne olacak? Burada 2 tane göz bekliyor, orada dünya kadar göz bekliyor. Tercih ederim ben dedi. Neden sonra anladım ki o ertesi perşembe ölecekmiş. Öleceği an bir baba için önemli bir ümniyedir. Evladını başında hissetme. Fakat babam yiğitçe hizmet arkadaşlarını kendine tercih etti. Git dedi. Ben bildiğimi yaptım ama el öptüm. Size bir şey daha arz edeyim. Vaaz ederken Erzurum'un içinde günde 2 defa hem öğlen vaazına giderken annemin elini öptüm, yüzüme gözüme sürdüm, ayrıldım. Hem de ikindi vaazına giderken, bugün de olsaydı o, zambak gibi mübarek ellerini yine gözüme gözüme sürdüm. Bir yere sohbete giderken, konuşmaya giderken benim için bir güç kaynağıydı. Müracaat eder, elini öper, yüzüne bakar, duasını alır, sadağımı sırtıma takmış, yayımı arkama almış gibi yürürdüm. Şimdi gelirken de mezarının başına gittim. Ana dedim yine gidiyorum ama çok garibim.
Evet, hissi şey ama öyle davrandım. Fakat bir yönüyle bildiğimden de şaşmadım. Hizmet neredeyse, hangi yoldaysa biz orada oluruz. Allah'ın inayet ve keremiyle. İnşallah. Bunca zaman sizin başınızı ağrıttım, tasdide bulundum. Beni bağışlayacağınızı ümit ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tevfikatı sübhaniyesini üzerimizden eksik etmesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Evet, bir şey diyeceklermiş bunca başınız ağrıdıktan sonra.
Değerli kardeşlerim, muhterem hocam eğer müsaade ederlerse küçük bir noktayı arz etmek istiyorum. 3 günden beri değerli hocamız gönüllerimizi yıkayıp yudular ve bugün de rahmet üzerimize semadan da yağarak bunu teyit buyurdular. Şimdi varsın bir zamanın yiğit insanını karşı bayıra gömsünler, üzerine taş korsunlar, hayal kursunlar. Ama şimdi vefat ederken bile babasının başında olamadılar ama fakat biz başımızda onu bulduk. Bulmakla da çok minnettarız ve müteşekkiriz. Şimdi onun gözyaşlarıyla sizler oluştunuz. Bir bahçe oluştu. O bahçede güller, bülbüller oluştu. Şimdi o bahçenin bir bülbülü sizin adınıza teşekkürü okuyacak. O bahçeden bir gül de bir demet gül kendilerine takdim edecekler. Çünkü kutlu doğum haftasıdır. Herkes birbirine gül takdim ediyor. Biz de gülümüzü başımızdaki muzdarip insana takdim edelim dedik. Şimdi teşekkür için kardeşimizi buraya.
Muhterem hocam, riyanın, şöhretin, mansıbın, aydın ümitlerimize zift sürmek istediği şu kara günlerde dilinizin diriltici iksiri muhtaç gönüllerimize 3 günden beri ab hayat oldu. Sen bütün bir gül devrinin bülbülü, sen ölüm anlarının diriliş mücizesi, sen tarihi kahramanlıklardan süzülen asalet usaresi, sen milletin önünden akıp akıp giden ve onu mayalandırmak için tekrar geri dönen ve onda eriyen ve yok olan esatiri varlık. Hasretle tutuşan gönüllerimize gönüllerimizi birer meşale yaparak şehrayinler tertip ederek ve bir kere daha senin yoluna dökülmek istiyoruz. Şimdi bize müsaade ediniz de şu badirede bahadırınız olalım. Bu fırtına ve yangında tehallükünüze denk gayret gösteremediğimizden kaldırım taşı gibi şu mücrim başlarınızı ayaklarınızın altına koyup sizden özür dilemek ve ahd-ı peymanınızı bir daha yenilemek istiyoruz.
Şair İkbal bir yüksek toplulukta ruhların huzurunda Nebilerin Sultanı Ebu Mut'ab'e hediye deyip bir bardak şehit kanını takdim etmişti. Biz ki bu âli meclise sizi eli boş göndermekten haya ederiz. Eğer şu anda imkan olsaydı canlarımızı cüzdana koyup size takdim etmek isterdik. Ama biliniz ki bu canlar bizde sadece emanettir. Keşke nakış nakış örgülediğiniz davaya feda edilen bir başta biz olsaydık. Geçtiğiniz yollarda bastığınız bir taşta biz olsaydık. Gönüllerinizden damlayan ızdırap dolu bir yaşta biz olsaydık. Izdırap dolu gözyaşlarınızla suladığınız gül bahçenizden size bir demet gül takdim ediyor. Çok değerli 3 gününüzü bize ayırıp bizi bu lütufla taltif ettiğiniz için size sonsuz, sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyor. Ellerinizden öpüyoruz efendim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ben arkadaşlarımın hakkımdaki bu teveccühlerini dua kabul ediyorum. Cenab-ı Hak hepimizin yardımcısı olsun. Selamun Aleyküm. Kalk ey yiğit uykudan, kalk ki bağrımda nalan, sensiz geçen günlerde dolaştım ben dünlerde, hep mahzun ve kederli, ülkeni terk edeli. Kolunda çepkenin, belinde piştonun, batı yamaçlarına gittin ve bir daha geri dönmedin. Yiğidim görün artık, görün ki çok bunaldık, canlarımız gırtlakta, son kelime dudakta, gülümse milletine, susadık himmetine. Kalmadı hiç gücümüz, bizler bir sürü öksüz, itilip kakılarak, yollarda takılarak, savsaklandık bir zaman, dahasına yok derman. Her gece hayaldesin, sözlerde ve dildesin, bir ömür boyu böyle, bir defa da sen söyle, azıcık acı bize, yıkılıp geldik bize.